Herkese merhabalar. Bugün İtalyancayı nasıl çalıştığımı anlatacağım. Hep İngilizce ile alakalı videolar çekiyorum ve bana soruyorsunuz. Başka hangi dilleri biliyorsun, nasıl öğrendin, nasıl çalışıyorsun? Şimdi ben şu anda aktif olarak İngilizce çalışmıyorum. İngilizceyi artık öğretiyorum. Fakat tabii ki başka dillerle alakalı çalışmalar yapıyorum. Bugün size bu dilleri nasıl öğrendiğimi, daha doğrusu nasıl çalıştığımı anlatacağım. Şimdi buraya bazı kitaplar getirdim. Oldukça fazla gözüküyor. Aslında bundan fazlası da var. Ama ben birazcık daha basitleştirmeye çalıştım sizin için. Hangi tarz kaynakları hangi amaçlarla kullanıyorum birazcık bunları anlatacağım. Bugün beni değil kaynaklarımı ve çalışma metotlarımı göreceksiniz. Hazırsanız lafı uzatmadan hemen başlayalım. Let's begin. Şimdi ben bir dili öğrenirken öncelikle temel gramer yapısını, cümle yapısını anlamaya çalışıyorum. Yani bu dili nasıl konuşuyorlar? Şimdi ben bir dili öğrenirken öncelikle temel mantığını, temel basit gramer yapısını anlamaya çalışıyorum. O yüzden de biraz daha A1 ve A2 kitapları alıyorum. Ve bunların coursebook olan tarzlarından başlıyorum. Coursebook ne demek? Belli ünitelere, belli temalara göre ayırmış, size hem kelime öğretiyor hem de dilin kurallarını öğretiyor demek. Ve kurslarda okutulan kitaplardan alıyor adını coursebook olduğu için. Şimdi benim elimde çok meşhur bir İtalyanca coursebook var. Nuovo Contatto. Bu A1 kitabı. Zaten içini açtığımızda böyle rengarenk <laughs> resimler falan görüyoruz. Oldukça tanıdık bir ders kitabı. Tabii ki A1 olduğu için çok basit şeyler var ama bunu bir hoca eşliğinde bir kursta veya kendi kendinize oturup çalışabilirsiniz. Tabii ki anlamadığınız cümleler olacaktır, anlamadığınız kelimeler olacaktır. Orada da bir sözlük. Şimdi tabii ki artık bir sürü yapay zeka, çeviri uygulaması, dijital sözlükler falan çıktı. Ama bazen böyle en başlarda bu tarz normal basılı sözlükleri kullanmak faydalı olabiliyor. Ben İtalyanca Türkçe tercih etmedim. Çünkü dilin mantığı olarak İngilizce İtalyanca'ya biraz daha yakın. O yüzden de kafamda o Türkçe düşünmeyi hiç aktifleştirmemek adına direkt İtalyanca İngilizce bir sözlük buldum. Burada kelimelerin anlamlarını İngilizce olarak açıklıyor. Şöyle bir klasik sözlük. Ben burada Collins kullandım. Farklı yayın evlerinde kullanabilirsiniz. Bu kurs kitabından da birkaç sayfa göstereyim. Gördüğünüz gibi çözmüşüm, bir şeyler yapmışım. Genelde cevap anahtarları oluyor zaten. Mesela burada bazı rutinler var. Günlük rutinlerini sıralıyorsunuz. Onları cümleye dönüştürüyorsunuz. Aslında görsel dille, işitsel dili, yazılı dili birbirine bağlıyorsunuz. Bu kitaplar gayet böyle keyifli ve eğlenceli oluyor. Zaten A1'de çok ağır konular olmuyor. Biz A1'de neler öğreniyoruz? Biraz gramer, biraz kelime.
Ve tabii ki günlük rutinler, hobiler, evcil hayvanlar, renkler gibi temel şeyleri öğreniyoruz. Ben bunu tek başıma evde oturup bitirdim. Yani bir kursta bunu kullanmadım. Tüm egzersizlerini de yapmaya çalıştım. Zaten çok kalın bir kitap değil. O yüzden mesela burada artikelleri de çalışmışım. <laughs> O yüzden çok zamanınızı almayacaktır. Ama bence temeli sağlam atmak adına böyle bir kitap edinebilirsiniz. Kendi öğrendiğiniz dil hangisi ise. Şimdi defterimi gösteriyorum. Ben şöyle şirin bir defter almıştım. Kendinizi motive etmek istiyorsanız böyle bir defter alabilirsiniz. Bunun tabii ki içerisi de böyle saman <laughs> kağıt. Çok nostaljik gelmişti bana. Ben bunu içerisine bazı kısa kısa notlarımı aldım. Şimdi size kitaplarda ya da kurslarda bir şeyler öğretilebilir ama siz kendi anlayacağınız şekilde, kendi cümlelerinizle bunları yazmaya çalışabilirsiniz. Daha akılda kalıcı olduğunu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi. Tabii ki yazım burada çok güzel değil. <laughs> Ben öğrenmeye başladığımda bir süre online bir kursa gitmiştim. Grup derslerinin olduğu. Orada full gramer işleniyordu ve ben de notlarımı buraya alıyordum. Çok fazla da worksheet ödevimiz oluyordu. Böyle aklımda kalan bazı kuralları buraya not alıyordum. Tabii ki böyle hani tüm konuyu buraya özetlemeniz bir iş yükü olacaktır. Ama genel olarak bunun mantığı budur, bu böyle kullanılır gibi küçük küçük notlar alabilirsiniz. Mesela demişim ki gli articoli, yani artikeller kaça ayrılıyor? İşte determinatifler var. Bunlardan örnek yazmışım. La casa gibi. Bu mesela işte kişiler, nesneler olabilir demişim. Feminen demişim ve la alır demişim. Çoğulu ne olur onları yazmışım. Bir de diğer türünü yazmışım. Böyle basit basit, yani çok uzun uzadıya notlar yok burada. Ben bazen temel atarken ekstra bir kaynak daha alıyorum. Bu ne işe yarıyor? Kendimi böyle bir check etmemi sağlıyor. Çünkü hani bitti, öğrendim, geçtim yapmamaya çalışıyorum. Bir farklı kurs kitabı daha var. Nuovo Espresso. Şöyle göstereyim. Birincisi ve ikincisi var. Şöyle iki tane bunlar. Bir tanesi A1, bir tanesi A2. Zaten şuralarında da yazıyor A1, A2 olarak. Arkadaşlar internette videoları ve ses kayıtlarını da bulabileceğiniz şekilde tasarlanmış. Şu şekilde. Benimkisinin renkleri biraz soluk ama şöyle göstereyim. Ben bunları bitirmedim. Çünkü zaten ilk kitabı bitirmiştim. O yüzden bunlar sadece arada bir konuda takıldığımda geriye dönüp baktığım kitaplar oluyor. Yani bunları komple bitirmiyorum. Bazen de arada zaman girmiş olabilir araya veya tekrar böyle bir hani sağlamlaştırmak istiyor olabilirsiniz. O zaman ikincil bir kitap hem farklı bir bakış açısı hem de ekstra örnekler yapmak açısından güzel olabilir. Peki hocam, temelimizi attık, notlarımızı aldık, sözlüğümüze baktık. Sonraki adımda ne yapacağız? Yani belki A1 ya da A2'nin bir kısmında temelinizi sağlam attığınızı düşünüyorsunuz ama hala istediğiniz seviyeye gelemediniz. O zaman güzel bir reading kitabı buluyorsunuz. Şimdi bu McGraw-Hill Çok güzel bir yayın evi. Bunun kendi telefon uygulaması da var. Language Lab diye geçiyor. Burada farklı dillerde yayınlar çıkarttığını görebiliyorsunuz. Mesela ben İtalyancasına bakıyorum. Bu yayın evine ait bir sürü kitap var. Bazıları kelime üzerine, bazıları temel, bazıları diyalog ya da gramer fark etmiyor. Bakın conversation var, verb tenses var, zamanlar üzerine. Bir sürü reading and comprehension var. Bir sürü kitabı var. Sizdeki hangisi ise onu bulup direkt seçiyorsunuz. Bendeki bu. Tabii farklı bir basım olduğu için kapaktaki resim başka ama Read and Think. Bunu seçiyorum. Buradan flash kartlarla kitabın içerisindeki örnekleri alıp egzersiz yapabiliyorsunuz veya audio'ya tıklayıp hangi üniteyi okuduysanız onu basıp okuduğunuz şeyi dinleyerek dinleme çalışması da yapabiliyorsunuz. Bu uygulama tamamen ücretsiz. Biraz reklam gibi oldu ama kesinlikle herhangi bir işbirliği yok. <laughs> Sadece çok sevdiğim için açıklamak istedim. Şimdi bu reading içerisinde yaklaşık olarak 100 civarında parça var. Bunlar böyle çok uzun parçalar değil. Hemen şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi her sayfada bir tane reading var. Çok güncel konular, çok ilgi çekici konular. İngilizce versiyonları da var. Zaten aynı yayın evinden bakabilirsiniz. Ben bunu Amazon'dan almıştım. Başka nerede var bilmiyorum. Şurada başlığımız, tekstimiz var. Kenarda da bir sütun var. Burada bazı anahtar kelimeler var. Şurada koyu olarak yazılmış bazı kelimeler var. Bunları bilmediğinizi varsayıyor. Burada da onu açıklamış. Şu şekilde aslında sözlüğe de gerek kalmayacak şekilde tasarlanmış. Baktığımız zaman birer tane böyle farklı reading görebiliyoruz. Bunun hepsini bitirdiğiniz zaman oldukça güzel bir kelime çalışması yapmış oluyorsunuz. O kelimelerin de aslında nerede nasıl kullanıldığını görmüş oluyorsunuz. Hangi anlamda, hangi bağlamda ya da hangi gramer tarzıyla kullanıldığını görüyorsunuz. Gramer çalışmadan keyifli bir şeyler okuyayım, böyle uzun uzun romanlara da sabrım yok, seviyem yetmiyor diyorsanız bu tarz bir şey kullanabilirsiniz. Bunun amacı biraz da aslında öğrendiğiniz dilin size kültürünü anlatmak. Mesela bu İtalyanca olduğu için İtalyan kültüründeki festivaller, kahve kültürü, tüm sosyal hayatla alakalı şeyler var. Ben bir tane örnek göstereyim. Ben bunu nasıl çalıştım? Mesela kahve ünitesinde kahve kültürü ya da işte nerede vakit geçiriyorlar, bunlarla alakalı readingler var. Ben bildiğim kelimeleri sadece nasıl kullanıldığından emin olmadığım kelimeleri yeşil yaptım. Daha önce bilmediğim tabirleri de turuncu olarak işaretledim. Altlarına notlar aldım İngilizce ve Türkçe olarak ve yandaki benim için yeni olan kelimelerin de altlarını çizdim. Bunları bir kere yaptıktan sonra tekrar dönüp okuduğumda kafamda daha iyi yerleştiğini gördüm. Böylelikle reading parçasından da aklınızda bir hafıza edinmesini sağlayabilirsiniz. Şimdi tabii ki kelime çalışması yaparken bir tane kaynakla yetinmiyoruz.
Ben şöyle bir kitap buldum. Siz Google'a, Amazon'a ya da farklı yerlere girip İngilizce içinde aratabilirsiniz. Yani idioms yazabilirsiniz deyimler için. Phrases yazabilirsiniz, phrasal verbs yazabilirsiniz. Bir sürü aratabileceğiniz anahtar kelime var İngilizce'de. İtalyanca'da da per modo di dire deniyor. Yani söylem biçimleri, deyimler gibi düşünebilirsiniz. Burada aslında kelimeyi biliyorum ama işte başına biraz farklı bir kelime geldiğinde, preposition geldiğinde nasıl bir mecaz anlama sahip oluyor dediğimiz şeyleri öğretiyor. İçerisini açtığımızda bununla alakalı çok keyifli egzersizler de var. Biraz böyle aslında kahve molası çalışması gibi düşünebilirsiniz. Öğrendiğimiz dilin günlük hayatta nasıl kullanıldığını, native'lerin nasıl konuştuğunu size anlatan güzel bir kitap. Bunun İngilizce versiyonları da var. Bir tane de şöyle bir kitap fuarından aldım. Sinonimi e Contrari kitabı var. Bu eş anlamlar, zıt anlamlar demek. Yabancı dil olarak bu dili öğrenenler için güzel bir kılavuz yapmışlar. Çok da ince. Şöyle bir takım bilinen kelimelerin eş anlamlarını, zıt anlamlarını vermiş. Aslında bizim birazcık daha kelime haznemizi geliştirecek bir kitap. Bunun İngilizce versiyonu da var. Hatta Oxford yayınlarının da Synonyms and Antonyms isminde benzer bir kılavuzu var. Bunu edinmenizi öneririm. Bunu nasıl kullanacağım? Yeni bir kelime öğrendiğimde aa nedir acaba bunun eş anlamları diye açıp bakabilirim. Kelime köklerinden kafamda eşleştirebilirim. Veya writing çalışması yapıyorken aklınıza gelen A1 bir kelimenin burada biraz daha advanced eş anlamları nelermiş diye açıp bakabilirsiniz. Tabii ki bunlar hep öğrenme üzerineydi. Temelimizi attık, bir şeyler not aldık, okumalar yaptık, kelime bilgimizi arttırdık. Şimdi biraz da artık dili günlük hayatta kullanıp motive olmanın zamanı. Şöyle bir dergimiz var. Şöyle göstereyim ben. Bu Musica, Cinema e Teatro. Yani aslında bir kültür dergisi. Bunu da yine internette karıştırırken buldum. Siz de İngilizce için işte English Cultural Magazine tarzı şeyler aratabilirsiniz. Bu incecik bir dergi. İçerisinde böyle renkli renkli röportajlar, müzik, sinema dünyasından haberler vesaire var. Oldukça ilgi çekici. Bunu böyle ders çalışıyor gibi hissetmemek için alıp arada okuyorum. Aa ben bunu öğrenmiştim diyorum ya da aa bu kelime bu şekilde mi kullanılıyormuş diyorum. Siz de İngilizce için bunu yapabilirsiniz. Hatta işiniz daha kolay çünkü birçok kitapçıda veya internette çok güzel İngilizce dergiler de satılıyor. People Magazine var eğer birazcık magazine meraklıysanız veya Rolling Stone eğer müziğe meraklıysanız. Bu tarz böyle gazete ya da dergilerin çok keyifli basımları var. Bunları da alıp şöyle kağıda dokunarak gerçekten evet ben bunu okudum diyerek bir motive olma hissi yaşayabilirsiniz. İnternetten okumak bazen çünkü çok uçucu olabiliyor ama bu insanı çok motive ediyor. Peki ben öğrendim, kelime bilgimi de arttırdım. Keyifli hayatım içinde okuyabileceğim şeyler de aldım, okudum. Artık biraz daha kendi seviyemi görmek istiyorum, kendimi challenge etmek istiyorum diyorsanız ne yapabilirsiniz? Bir tane sınav bulabilirsiniz. Kendimizi ölçmek, gelişimimizi görmek, eksiklerimizi görmek açısından çok önemli bir şey. O yüzden de ben gittim ve bir sınav buldum.
Aynı bizim İngilizce'de IELTS, TOEFL olduğu gibi, YDS'nin olduğu gibi İtalyanca'da da PLIDA, CILS gibi seviye sınavları var sertifika alabileceğiniz. Benim seviyem böyle A2, B1 civarındayken ben online olarak farklı bir artık kursu bitirdiğimde farklı bir konuşma dersleri olan bir uygulamaya başlamıştım. Pratik yapıyordum ama benim hala böyle çok advanced seviyeye gelemediğimi hissettiğim zamanlar oluyordu. Böylelikle ben A2 B1 arasında gidip gelirken kendime bir üst seviye yani B2 bir sınav kitabı aldım. Bu sınavın çok geçerli olduğunu bildiğim için bunu almak istedim. Siz de İngilizce'de eğer seviyeniz A2 ise B1 IELTS, B1 TOEFL gibi sınavların seviyelerine uygun olarak soruların kaynaklarını bulabilirsiniz. Bunu alıp böyle evde çalışıp çözmeye başladım. Yine bunu da internetten bulmuştum. Şöyle gördüğünüz gibi bu sınavın tarzına uygun olarak bazı işte okuma ve kelime çalışmaları var. Tabii ki burada biraz daha sizin belli becerilerinizi ölçen, daha nokta atışı, daha zor şeyler oluyor. Bu da hem challenge ediyor insanı hem o hissi veriyor. Hem de aslında ben gerçekten bir şeyleri başarıp ilerliyorum psikolojisini getiriyor ve kendinizi de olduğunuz yerde dönüp durmaktan kurtarmanız için bir üst seviyede bir sınavın çalışma kitabını almanız faydalı olur. Hatta sınava da girip sertifika alabilirsiniz ya da kendinizi test edebilirsiniz. Bu da gelişimin çok önemli bir parçası. İlerleyişinizi test etmek. Şöyle bir sınav kitabı almıştım. Tabii ki her şey ders ders sınav sınav değil. Bazen de keyifli hikayeler okuyabiliriz. Ben de burada Fono Yayınları'nın çok meşhur bir <laughs> serisi, dizisi var. İngilizce için de var bu. Başka dillerde de var. Almanca'da da var. Ben de bunu İtalyancasını almıştım. Şöyle göstereyim. Yine ne yapıyorum? Üzerine notlar alarak okuyorum. Yani çok gözünüzde büyümesin, ders çalışıyor gibi hissetmeyin. Yani küçük bir bulmaca çözüyor gibi, keyifli bir aktivite yapıyor gibi hissedebilirsiniz. Burada yine notlar alarak devam ediyorum. Bazen bunların sonlarında sorular oluyor. Onları da çözerseniz keyifli olabilir. Bu Ride Bene Chi Ride Ultimo, yani son gülen iyi güler isimli. <laughs> Sanırım A1 A2 kitabı olması lazım bu. Bu tarz kaç tane daha var bende. Bulduğumda sürekli gidip alıyorum bir çocuk gibi. <laughs> Bu tarz hikayeler de oldukça keyifli olabiliyor. Daha sonra bunları kendi kendinize anlatmaya çalışabilirsiniz. Yeni öğrendiğiniz bir kelime varsa burada. Mesela bakıyorum ben burada ne öğrenmişim. Şimdi fare yapmak fiili, facevo yapıyordum gibi bir anlamı var. Yani farklı bir tense. Bunu nasıl kullanabilirim? Segno, sign yani işaret demek. Il segno, the sign. Ben bunu cümle içinde nerede söyleyebilirim? Kendi kendime senaryolar uyduruyorum ve konuşmaya çalışıyorum. Bunları da ses kaydına ya da video kaydına alırsanız güzel bir konuşma pratiği de yapmış olursunuz. Aslında birazcık daha dili hayatımızın içerisine sokmaya çalışmamıza yardımcı oluyor. Yolda orada burada sıkılıyorum bir şeylere bakayım diyorsanız ekranı kaydırmak yerine şöyle konuşma kartlarına bakabilirsiniz. Bunlar da gayet keyifli, renkli. Yine kitapçılarda bulabileceğiniz, İngilizcelerinden de çok sık yapılan küçük sözcük kartları, sayılar, alışverişle alakalı kelimeler, her şey burada var.
Böyle arada açıp kendimi test ediyorum. Ben hangilerini biliyorum, hangilerini bilmiyorum diye. Bu da bana motivasyon veriyor. Hem de boş geçirmemiş oluyorum. Evet, her zaman ne diyoruz? Motivasyon en önemli şey. Ve gördüğünüz gibi bir sürü kaynaktan bahsettik. Bir bu kadar daha var. Her gördüğümde İtalyanca bir roman, bir kaynak almaya çalışıyorum. İnternetten de sürekli yeni ne gelmiş, işte writing kitabı, reading kitabı, konuşma kitabı, kaynakları sürekli arıyorum ki kendi ilgimi burada, motivasyonumu yüksek tutayım. Bunlar sadece birer araç. Asıl bizim amacımız bir dille bütünleşmek, onun kültürünü öğrenmek. O yüzden de benim İtalyanca yolculuğum sizin İngilizce yolculuğunuzdan çok da farklı değil. Sizler de bu şekilde bir yolu kendi öğrendiğiniz dil için, bu İngilizce olmak zorunda da değil, böyle bir yol izleyebilirsiniz. Ben ne tarz kaynaklar kullanıyorum, bunları nasıl kullanıyorum, buna dair bir fikir size vermiştir. Yorumlarınızı, sorularınızı, önerilerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı atlamıyoruz. Bu bizim için çok önemli. Yorumlarınızı, görüşlerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Take care.